Arkadaşlar, Toca Life World'den herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Yine Vox Vadisi'ne devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim Toca World'de bütün binalarımız açık. Şöyle gösteriyorum hemen size. İşlek Plaza, Peki Caddesi, evet daha sonrasında Omlet Adaları, bunları çektik arkadaşlar. Oynatma listelerimizde, videolarımızda var. Bu ara Vox Vadisi'ndeyiz. Part 2'yi çekeceğiz. Bugün Marul Diyarı bir sonraki yerimiz. Orası neydi? Sabah Çayırı'ydı galiba. Yüksek Tepeler, Bisküvi Kasabası, Pompon Zirvesi. Hepsi var. Karakter oluşturucumuz da tabii ki açık. Aynı zamanda evlerimiz, binalarımız, restoranımız, evcil hayvan evi, yerel mağaza hepsi açık arkadaşlar. Bütün her şey bizde açık şu an. Şimdi bugün Vox Vadisi'ne devam ediyoruz. Film stüdyosunu yapmıştık bir önceki videoda. Bugün stadyum ve üniversitede olacağız. İlk durağımız neresi olsun, neresi olsun? Bence ilk olarak stadyuma gidelim arkadaşlar. Bakalım stadyumda neler varmış, neler. İşte Burak o formasını giymiş. Burada gayet güzel bir şekilde takımını desteklemeye gelmiş. Girişte biletini gösterdi ve gişeden geçti arkadaşlar. Bakın ilk girişte bir mağaza tarzı bir yer yapılmış. Formalar var. Hangi takımı tutuyorsunuz formaları, o takıma ait yukarıda şapka ve maskotlar. Aynı zamanda içecekler ve ellerinde tutabilecekleri böyle el işareti, hani bir numara gibi. Her renk var. Kırmızı, mavi, yeşil ve sarı. 4 takım var bu Toca World'deki stadyumda arkadaşlar. Biz kırmızıyı seçtik çünkü kırmızı bir formayla gelmiş Burak. Ona da uysun istedik. Kırmızı maskotu da gerçi bayağı kötü. Burada bir içecek dolabı var. Toplar var yine. Amerikan futbolu, normal futbol, düdükler var. Bakın burada yine posterler var, afişler var, resimler var. Biz kırmızı sinirli maskotumuzla birlikte geliyoruz. Bakın bir Crumpet, basketbol topu değil bu. Ne topu? Amerikan futbolu topu galiba. Beyzbol topu mu acaba? Yanlış söylüyorsam düzeltin lütfen arkadaşlar. Burada bir spiker var arkadaşlar. Bu burada maçları herhalde sunan kişi. İşte burada yine bir tane daha kırmızı takımı destekleyen bir taraftar var ve kupalara bakın. Madalyalar, kupalar. Uuu, altın bir top. Bakar mısınız? Altın kupa, bronz, gümüş. Bunlar böyle bir hikaye oluşturulup mesela birinci, ikinci takıma verilebilir. Bu tarafta da soyunma kabinleri var. Yine takımların renklerine ait. Bakın burada da futbol değil de biraz daha herhalde o beyzbol oyununa kask falan var çünkü bakın. Onlara göre kıyafetler var, formalar var. Evet bakın bunlar daha futbol dışındaki kıyafetlere benziyorlar. Yine sağ taraf zaten soyunma kabini. Bunların hepsini kullanabiliyoruz. Burada işte sporcu kişiler kendilerine ait dolaplarda kişisel eşyalarını saklayabiliyorlar arkadaşlar ve burada üstlerini değiştirebiliyorlar, kıyafetlerini değiştirebiliyorlar. Şöyle Burak'la birlikte size tanıtalım. Bakın burada bir banyo ve tuvalet var. Yine burada Maçtan sonra, maçtan önce nasıl isterseler duş alabiliyorlar, tuvaleti kullanabiliyorlar. Yine burada bir lavabo da var, bakın sabun var. Lüks bir tuvalet banyo gibi geldi bana. Burada bir görevli var arkadaşlar. Bu kim bilmiyorum. Bir memur herhalde. Burak'ı o tarafa doğru getireyim. Bir görevli bu. Bakın böyle kıyafeti falan farkındaysanız bir müdür kıyafeti gibi. Oo, kasada paralar dolu. Bu herhalde stadyumun sahibi falan mı? Kim bu bilmiyorum. Ama yüksek mertebede bir kişi. Belki o da eski sporculardandır. Bakın orada arkada bir resim var. Kendi gençlik fotoğrafı gibi sanki. Bir Crumpet heykeli var yine arkada. Aa, bu hoca teknik direktör olabilir arkadaşlar bu. Çünkü bakın buraya bastığımda bir ekran indi. Burada taktik belirleyebilirler spordan, maçtan önce sporcularıyla. Bakın bunu silebiliyorum yazdıklarımı. Şöyle istediğim şekilde yazabiliyorum. Kırmızı ve mavi şeklinde pullar var. Onlar da kişilerin yerini belirleyebiliyorum. Bakın sahalar var. Futbol, işte Amerikan futbolu, hepsi için ayrı ayrı yerler var. Arkadaki çekmecelere baktım ama açılmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada gizli yerler olabiliyor bazen ama benim çok fazla bilgim olmuyor. Gizli yerler varsa onları da bana yorumlarda yazarsanız ben de bileyim. Ve şimdi ikinci kata gidiyoruz. İşte sahanın olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Uuu, şuraya bakın. Burada ekranlar, spikerlerin oturacağı koltuklar ya da burası mesela şey de olabilir. Hayır, burası bir neydi o? E-oyun diyeceğim. İnternet oyununa ne deniyordu unuttum arkadaşlar. Şu anda hani internet oyunları oynanıyor ya. Onların e-spor. Evet, bu taraf e-spor tarafı bence. Bakın burada dans da yapılabiliyor. Bunları kaldırdıktan sonra oradaki düğmeye basınca kalkıyorlar. Düğmeye basınca geliyorlar. E-spor arkadaşlar, yani evet, sol tarafta kırmızılar, sağ tarafta maviler mesela. Bir bilgisayar oyunu yarışması yapılabilir. Ya da burada spiker olarak da buradakileri kullanabiliriz. Bakın burada ekranlar var. Hangi takımı destekliyorsanız bu tarafın flamaları vesaire her şeyi o renge dönüşüyor. Şöyle bir saniye. Bakın mavi yaptım, yeşil yaptım. Tabii ki biz kırmızı olduğumuz için şu an kırmızı yapalım sol tarafı. Kırmızı taraf sol taraf olsun. Gördüğünüz gibi şu an bir futbol sahasındayız arkadaşlar. Arkada yine böyle reklam veren sponsorların bakın afişleri var. Burada bir hakem var. Yine burada bir sunucu var arkadaşlar arka tarafta. Bu taraf, aha bakın buna bastığımda saha değişiyor. Evet, bu herhalde o Amerikan topuyla oynanan saha sanırım. Başka var mı? Burası ne? Burası düz bir çim sanırım arkadaşlar. Aa bakın koşu sahası. Burada koşu yapılıyor. O stadyumun bu kadar ayrıntılı olduğunu bilmiyordum. Şu an favori yerlerimden biri olacak toprak. Burada da mesela bir parkur oluşturabiliriz. Bisiklet ya da at yarışı yaptırabiliriz mesela farklı şekilde. Yine şu an futbola döndü.
Çok güzel arkadaşlar, arkadaki yerde skor tablosu var. Orada istediğimiz skorları yapabiliriz. Bu tarafta da yine sevimli bir kuş var. Burayı ücretli açtığımızda bu hayvan da bizimle birlikte geliyor. Yine bu tarafta da bir spiker var ve ekran var arkadaşlar. Yine bu tarafı da o bayrakları çevirebiliyoruz. Yeşil yaptım. Bakın burada bir futbol topu var. O da bir Crumpet. Burayı açtığımızda, yani stadyumu açtığımızda gelecek olan Crumpet ve bir büfe arkadaşlar. Buraya gelen taraftarların atıştırmalık bir şeyler alabilmesi için sandviçler var, patlamış mısır var, içecekler, su, bir dondurma mı bu? Dondurma ya da işte artık ne o, tatlı gibi bir şey var, makine var. Yukarıdan seçiyorsunuz. Neyini isterseniz onu bastığınızda size veriyor arkadaşlar. Gayet de güzel bir büfe yapılmış burada. Diğer tarafta ne var? Şöyle geçemedim. Evet, şimdi geçtim. Asansörlü bir depo var. Bakın bunlar arkadaşlar parkur kurmak için araç ve gereçler. Yine burada da toplar var. Daha fazla top var. Yine bayraklar var. Bunları kullanabiliriz. Burada bir alet var. Bu ne böyle acaba? Mikrofon mu? Ne bu? Aa, konfeti patlatıyor. Arkadaşlar bu hani kazanırsa mesela diyelim bir takım kazandı. Kazandıktan sonra bununla çok güzel hikayeler oluşturulabilir. Hemen böyle kazandığınızda harika bir patlatma efektiyle birlikte çok güzel bir hikaye oluşturabiliriz. Bu da duman. O hani böyle kazandığınızda duman falan olur ya, ya da böyle bir kutlamada. Çok güzel bunlar. Tamam, bunlar yine burada depoda dursun. Biliyorsunuz arkadaşlar biz bir sürü hikaye çekeceğiz bu kanalda. Toca Boca hikayeleri. Birkaç aile oluşturduk zaten. Burada da engelli şeyleri var. Engelli tekerlekli sandalyeler var. Onlara göre de ne deniyordu ona? Ampute mi? Ampure mi? Ampute mi? Öyle bir şeydi. Bakın burada da tatlı bir Crumpet var, kasadan çıktı. Burada yine başka bir sporun aletleri var. Burada da bakın engeller var arkadaşlar. Bir at yarışı ya da bir bisiklet yarışından üstlerinden atlamaları için farklı farklı hikayelerde farklı farklı parkurlar oluşturabiliriz. Bir sürü saha çeşidi var zaten. Stadyumu çok sevdim. Hiç girmemiştim. Ücretli aldım ama hiç girmemiştim arkadaşlar. Gerçekten favori binalarım arasında oldu. Bu videoda bir de size üniversiteyi, kampüsü göstereceğiz. Bakın burada işte Burak mezuniyet elbiselerini giymiş. Burak ne ara okudun da ne ara mezun <laughs> oluyorsun sen? Giymiş. Burada bir müdür, rektör var. Rektörün olduğu oda burada arkadaşlar. Bir görevli sanırım bu. Yani rektör de yapabiliriz bunu. Müdür hanım da yapabiliriz. Hikayemizde hangi görevi yapmak istersek onu yapabiliriz. Hatta hoca bile yapabiliriz arkadaşlar. Arkada yazıcı, çaydanlık, böyle bazı aksesuarlar koyulmuş. Çekmece vardı biliyorsunuz, açtım. Onun içine de birkaç bir şey var. Şu birazcık kasmaya başladı şu an oyun. Size de acaba öyle geliyor mu bilmiyorum. Burada arkadaşlar yine sanat kupaları var. Bakın madalyaları var. Oyunlar, gitar var.
Yukarıda da madalyalar var. Aşağıda bir dondurma var. Yani sanatla ilgili etkinliklerin birincilikleri gibi düşünün. Kitaptan bir krampet, onu da yanıma aldım. Burada da bir derslik var arkadaşlar, bakın. Şöyle buraya oturtalım dersliği. Arkada iki tane oturma yeri. 1, 1, 4. Yani 5-6 kişilik bir derslik. Küçük bir derslik. Burası üniversite kampüsü arkadaşlar. Burada da işte küçük ya da burası şey de yapabiliriz hikayemize. Sanki biraz da ders çalışma yeri gibi. Çünkü ışıklar falan var. Bakın burada da araç gereçler var. Kimya, matematik, biyoloji. Bunlarla alakalı coğrafya. Bunlarla alakalı bir hikaye oluşturduğumuzda buradaki araç gereçleri kullanabiliriz. Abaküsler var, mikroskoplar var arkadaşlar. Uzay gemisi var, yine dünya var. Bayağı bir araç gereç var yani. Arkada bir çanta vardı zaten. Bu tarafta biraz daha amfi tarzında bir derslik. Bakın buraya küçük bir çocuk <laughs> büyük bir maske, büyük maskesi takıp girmiş derse. Sen daha çok küçüksün. Üniversite için daha çok çok küçüksün. Sen anaokuluna gitmen gerekiyor ama şimdilik dur. Burada bir öğrencinin yanında bakın kalem kutusu var. Not defteri var. Bunları da hikayelerimizde alıp buradan kullanabiliriz. Çünkü hareket edilebiliyor biliyorsunuz. Buradaki dolaplarda da kullanılabilir. Bakın içinde de eşyalar da var aynı zamanda. Onları da kullanabiliriz. Biraz kastı şu an. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Diğer tarafa geçtim. Burada bir öğretmen var. Bakın öğretmen derslikte bir tahta karşısında ders anlatıyor. Tahtaya yine yazılar yazabiliyoruz. Diğer tarafa bir projektör, bakın projektör var yukarıda. Ona bastığımızda sağ taraftaki yer açılıyordu az önce gördüğünüz gibi. Orada anlatabiliyor. Burada istediğimizi çizebiliyoruz, silebiliyoruz. O gün ders neyse onu anlatabiliyoruz. Böyle bir video da çekebiliriz mesela. Bir konu bulup bir ders günü yapabiliriz arkadaşlar. Arkada da projektörde de öğretmenler ders anlatabiliyor. Üniversite kampüsü bu kadar ama üniversiteyi açtığınızda tam 3 bina açılıyor. Bir de yurt açılıyor arkadaşlar. Burası da öğrenci yurdu. İşte Burak öğrenci yurduna şu an geldi. Bakın sağ tarafta bir ranzanın üstü var. Bir de normal alt katta yatak var. 2A 2B diyor arkadaşlar. Sol taraftaki 2A, sağ taraftaki 2B. Burası öğrenci yurdu. Öğrenciler, yatılı öğrenciler burada kalıyor arkadaşlar. Onlar için de çok güzel oda tasarlanmış. İkisi için de çalışma masası var aynı şekilde. Ortak bir banyo ve tuvalet, yani çamaşır makinesi var. İşte bazı araç gereçler var banyolar için. Kişisel olan eşyalar dışında her şey ortak arkadaşlar. Burası 4 kişilik, yani toplamda 4 kişilik bir yurt. Bakın burada posta kutuları var. Ailelerinden gelen mektuplar olabilir ya da kargoları gelebilir. 1A, 1B sol tarafta, 2A, 2B sağ tarafta. Biraz etkinlik yapabilmeleri için burada bir masa okeyi var. Arkada bir dinlenme yeri, radyo, gitar var. Yani biraz böyle dinlenip ders çalışabilirler ya da sohbet edebilirler. Burada bakın Burak tabii tek başına oynayamayacağı için. İşte ortak bir mutfak. 4 öğrenci de bu mutfağı birlikte kullanıyor. Şu an dolapları dolu arkadaşlar. Açtığımızda da dolu oluyor. Şöyle yukarıdaki dolaplara bakalım. Boş. Bakın burası dolu, bayağı bir şeyler var. Diğer taraflar da dolu. Çok güzel. Burada da bardaklar, tabaklar var. Yukarıda iki mikrodalga var. Aşağıda fırın, ocak var. Lavabo, çatal, bıçaklar, kahve makinesi. Bir sürü araç gereç var arkadaşlar. Sol tarafta da bir A ve bir B numaralı yataklar var. Yine biri alt katta, biri üst katta. Yine burada kendilerine ait kişisel dolapları var arkadaşlar ve kendi kişisel eşyaları var. Bakın burada bir valiz var. Bu valizi vesaire kullanabiliriz. Biz hikayelerimize istediğimiz öğrencileri buralara alabiliyoruz biliyorsunuz. Burada şu an bir sürü şey var. Bir sürü hikaye oluşturabiliriz. 4 öğrenci kalabilir, 2 öğrenci kalabilir. Burayı mesela bazı arkadaşların videolarında yetimhane olarak kullanılıyor ki çok izleniyor. Burayı normal bir başka bir binanın yurdu gibi de kullanılabilir tabii ki. Ama Toca World oyununda şu an burası üniversite yurdu görünüyor. Üniversiteyi açtığınızda tam 3 bina açılıyor arkadaşlar. Bunun bir de dış alanı var. Bakın burası da üniversiteyi açtığınızda, ücretli açtığınızda açılan yerlerden bir tanesi. 3 katlı bina gibi düşünün ama kat kat değil, 3 ayrı bina açmış oluyorsunuz. Burası da öğrencilerin dışarıda vakit geçirebilecekleri bir alan yapılmış. Ufacık bir basketbol sahası. Sağ tarafta böyle bakın bir sürü mezuniyet kıyafetleri, kürsü. Burada mesela bir mezuniyet töreni yapabiliriz bir videomuzda. Bir tane kızımız, oğlumuz, bizim yani kendi ailelerimizden bir çocuğumuz, bir karakterimiz üniversiteden mezun olabilir. Çok fazla hikaye oluşturacağımız için bu şu an aklıma yattı arkadaşlar. Arkada bir böyle amfi tarzında yukarıdan aşağıya doğru oturma alanı var. Bir krampet var ve harika, bakar mısınız? O da böyle bir sporcu krampeti gibi. Çok güzel. Ördek diyeceğim ama nasıl bir ördek bilmiyorum. Sol tarafta da bir büfe var arkadaşlar ve bir dinlenme ve oturma yeri var bakın. Burak şöyle oturdu. Burada bir karakter açılmış. Bu tarafta da bir büfe. Yine arkada kıyafetler de satılıyor. Hatta üniforma onlar sanırım. Formalar yani. Yine burada içecekler, farklı farklı yiyecekler, sandviçler. Yatılı olan arkadaşlarım kalabilir. Yatılı olmayan arkadaşlarım kantin şeklinde kullanabilir. Gayet de çok güzel. Vox Vadisi çok büyük arkadaşlar. 2 partı geçin, 3 partta bile bitiremeyeceğiz. 4 part olacak. İlk partımızda film stüdyosunu çekmiştik. Bu partta stadyum ve üniversite kampüsünün tamamını çektik. Bir sonraki videomuzda Voxella Partisi ve kamp alanını çekeceğiz. Sonra da bu Aqua Park'ı çekeceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla Toca World videosu için bizleri takip edin. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.